Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada birkaç zombi gelecek buraya. Evet, çık şunların üstüne. Zombilerden kurtulmadan en iyisi bunu yapmayalım. Bana kim tükürdü lan? Etrafta tükürebilecek de zombi yok, biliyorsunuz mu? Tüküren tarzda zombi yok. E bu daha iyi. Ha, burada. Hadi hadi.
That did it. Now get back here on the double, soldier.
Aye, aye, Commander.
This ain't the Navy, son.
Bu adamı seviyorum la.
Drink some coffee and sober up.
Böyle deli karakterleri ben niye seviyorum oyunlardaki? Hep sampat sempatik ne? Sempatik gelmiştir bana. Böyle kendini özellikle komutan falan zannedenler veya şey zannedenler. Kahraman falan. Bu adamın başka görevi varsa yaparım ben. Şuna da bir el atayım.
Take this, you piece of shit. Thank you so much for helping me.
Ver. Ver bakayım seksen beş dolar. Hayır ya. Bıktım senin gibi tüküren şeylerden de, tükürükçüler. Vay canına, önüme bakmıyordum. Bunlar da nereden çıktı? Oo. Ana. Buraya kesin bir giriş ver de. Burası değil. Evet. Neyse. Aha. Buradan girerim. Hel çerez yedik. Gazlı bez mi? Evet, kit yapabiliriz. Çerez. Çerezleri ye. Güzel değerlendirmemiz lazım. Hay baban kemiği. Çık. Ben geldim komutanım. Şunu açabiliyor mu? Ha, güvenli bölgedeyiz ya. Bu onların malı sayılıyor. Hazır güvenli bölgedeyken şey yapsam ne olur? Komutanım neredesiniz? Komutanım. Hı.
Well done, soldier. I'll open the main pressure gate. Then prepare your eyes for a feast of controlled pyro combustion.
I think I should watch this from a distance.
If you insist, you got ten seconds.
Ne dedi?
Ha, gidip yanıp ölüyorlar. Ne saçma bir şey lan bu. Ana!
What the hell was that?
I found Jeff, and the gas is back on.
That's a relief. Told you, he's irreplaceable.
Yeah, well, I'm afraid you're gonna have to find a replacement.
Öldü mü? Komutanım. Ölmeyin lütfen komutanım. Ha, ölüyorum. Komutanım. Bana bunu yapmayın. Ha, komutanım. Beceriler. Komutanım ölmüş burada. O, sağlamlık. Tepin. Sağlamlık. Tamam. Çeviklikte. Ha şu. Şunu yaptıydık. Yani yaptıydım önceki şeyimde. Şimdi burada çantamızı yükselttik. El yapım, dur bir. Bu ne? Üretim uzmanlığı. Yapak. Başka görevlere bakayım. Komutanım. Sen unutmayacağım. Ee, görevler. Ecelinleri. Ana görev bu. Ha, bir tane adam vardı. Annesi öldü falan ama ölmedi zannediyordu. Deliydi o da. Onun da görevine gidek. O da deli. Tırman. Tırman yavrucuğum. Hiç gerek yok kalkmanıza. Şimdi niye haritada üç tane nokta var bilmiyorum. Ee, evlerden hangisi olduğumu bilmediğimiz için mi acaba?
Ha, herhangi bir birinde yaşıyor, tamam.
Gazi? Anybody in here?
Ya tüküreyim gazinize. Adam ne gazisi olabilir ki? Heh, açtık. Gazicim böyle yerlerde takılmaktan utanmıyor musun? Gaz Oo. Gazi'nin evi burası değil de iyi loot çıkar bak bize buradan. Oha ama Gazi abarttın sen de. Abartmışsın ciddi. Oh. Bir an dedim o kutudan bok çıkarsa dayanamam ki ben. Çok korktum. Oh. Ana kata gideyim. Burada bir şey kalmadı. Burada varsa vardır. Yok gibi. Aha. Bu Gazi'nin evlerini şey yapalım ya. Erzak, helva. Helvayı da yiyoruz oğlum, satardık. Niye bu kadar helva yiyorsun? Mal mısın? Nesin ya? Gazi.
Gazi, are you there?
Kesin burada. Tamam ya, lockpick yapacağız zannettim. Maymuncuk yapacağız zannettim. Şş, dur. Çatıda zayıf nokta falan var mı? Yok. Şu çöpü araştır bakayım. Metal parçalar. Gazi'nin evi o zaman bura.
If Mama ain't happy, nobody happy. So you better make Mama happy.
Gazi?
Me too. We have the same name. Are you from the video store?
No, my name's Crane.
Crane? Crane rhymes with train and brain and sane and grain and rain and plane and the other kind of plane and, and...
Lan bu nasıl çeviri? Bu nasıl konuşma?
Can I come in?
No, no, it's impossible, impossible. This is my special day with Mom. It's Mother's Day, and it's the most important day of the whole world.
Are you from the video store?
Why do you keep asking me that?
Uh, because you're supposed to bring my movie about me. It's called Charlie. And it's all about me and how smart I
Look, Gazi, if I bring you your movie, will you let me come in?
am. Sure. Then you could watch with us. It is Mother's Day, and if Mama ain't happy, nobody.
Annesi öldü la bu. Mal biraz.
Oh, and, and she also wants chocolate. Mama wants chocolate.
No, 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 wait a minute. That's too much.
Don't argue with Guzzy. It doesn't work. That, that's what the drugstore people say.
Bundan sonra da ana göreve odaklanacağım.